Bir de on beş tane kilim varmış abi senin ya. Çok kötü.
Hayata öyle bir küstüm ki biraz zor barışırım.
Hafif makinalı dedin ya abi.
Beni soran olursa öldü dersin. He.
Bak bizi adam hafif makineliyle aldı. Alınmaz dedin ya.
Aynen öyle oldu. Senin canın mı yoktu? Niye öyle hemen öldün?
Bilmiyorum ki ben hemen öldüm. Kafama attın ya.
Ziya tam çemkirecektim sana. Aşağı attım beni Ziya diye. Neyse ki iner inmez Scarlet'in üstüne indim derken M dört geldi. Yapma.
Arkaya al adamları.
Sen üstten ben alttan Ziya. Oo, benim yelek yokmuş. Artistliğim de diz boyu.
Çatıda bir iki, iki kişi çatıda.
Yukarıda mı?
Yani
Yapma ya. Hemen yukarıya damlıyorum. Ne yapacağız biz onları şimdi? Hadi oğlum, üç kişi lazım bana.
abi ben şu an adamlarla şey yapıyorum.
Gelin ölüverin. Taciz mi?
Şu an selamlaşıyorum adam. Kalp falan atıyorum abi. Geliyor.
Hadi. Hadi gel oğlum. Bir kişi mi?
Vurayım mı abi? İki kişi vurayım mı?
Vur vur.
Yanıma indi benim.
E, vur tabii ya.
Gel abi gel.
Ha dur. Seni görmüyorlar mı?
Silahları yok. Görüyorlar, yan yanayız bak.
Lan tezgaha getirmeyin bize ha. <laughs> Gençler.
Vallahi ben çok geldim böyle şeye ama.
Dur bakayım.
Oğlum korktun mu?
Gençler.
Abi biraz şu üstteki yaklaşsın.
Siz. Efendim.
Üç deyince üsttekini vuruyoruz. Bir dakika.
Dur bakayım bunlar kim?
Tamam mı?
Ses var mı ses?
<laughs>
Aynen gitti mi?
Ha, sen.
Gençler.
Bro, bro, hello.
Ne haber gençler? Sesimi duyuyor musunuz?
Hello bro.
Duyuyoruz.
Ha, sizin kaç yaşındasınız siz?
O yedi yaşında, ben de on altı.
Vay, sen bizden büyükmüşsün. E ne yapacağız şimdi?
Bilmem.
Sen kız mısın?
Şöyle yapalım mı?
Yok çocuk.
Siz sizi biz bırakalım. Tamam mı? Ee, sonra tekrar bir araya geliriz belki. Olur mu?
Siz bizi vurun da biz çıkalım.
Aa,
Biz öylesine atladık zaten.
He, tamam.
öyle yapmayın ya. Ee, bak şurada araba var. Şu e, bir dakika, araba geliyor.
Hı hı.
Araba geliyor.
Evet geldi.
Abi ben onlardan uzağım, o yüzden onları duymuyorum.
Siz ya da bizimle oynayın. Fark etmez. Yani vurmazsanız oynayın.
Böyle ya, ben sevdim bunları.
Ya vurmayacaksanız oynayın.
Akıllı çocuklar.
He, tamam o zaman.
Ne? Ebrar mı isim?
Yok böyle.
Hanginiz Ebrar? Pembeli sen misin? Sen misin Ebrar?
Ben ben. Hayır hayır o değil.
Hmm, Ebrar ne kadar güzelmiş ismin. E ne yapıyoruz? Gitmeyecek misiniz şimdi siz?
Bilmem. İsterseniz vurun abi.
Ha Ebrar.
Kalsın bana.
Hadi ya böyle oynayalım ha. Ne diyorsunuz?
Tamam. Tamam.
İyi hadi bakalım. Bizi vurmayacaksınız ha.
Yok yok biz vurmayız zaten.
<laughs> Biz böyle çok tezgaha geldik. Neyse.
Yani Ebrar'a güveniyorum ya.
Neyse o yapmaz ya. Yine bu şeye geldi.
Kıyamadım ya Ebrar. Ebrar çok tatlı. Kıyamadım vallahi. Değil mi Ebrar? Ne güzel kıyafetin var senin.
Ben, ben vuracaktım.
Ha?
Bu benim değil.
L C Y iki'den mi aldın sen bunu?
Hmm,
<laughs>
<laughs>
Kaç taksite verdiler? Dur uzaklaştım duyamadım seni dur. Kaç taksitmiş?
dört.
Vay.
Evet.
Hadi şu cadıyı öldürelim.
Çok pahalı. Yok.
Ne zamandan beri sen eee P U B G oynuyorsun?
Yok.
Ben on ikinci sezonun sonunda başladım.
Nerede açılmadı mı?
Vay. Dur sana son dansımı göstereyim. Bu benim piramit dansım.
Çok güzel.
Мильпапс, жу-жу-жу, жу-жу-жу. Мильпапс, ах, как вкусно, ням-ням-ням. Мильпапс, жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу.
Ravza buraya gel.
Ha o dışarıda kaldı ya.
Ya bu ba- bu, bu bana kafayı taktı hep bana şey yapıyor ya.
Az kaldı yani. Bitti.
Şu çalan müzik de çok şey değil mi? Egzotik değil mi ya? Ee, benim keskin nişancım yok. Aşağıdaki bulmacalara bakacağız. Ebrar. Oy oy kıyamam yazık.
Bulmacaların birinden M yirmi dört çıktı ama onu almışlar ya.
Canım benim. Teşekkür ederim. Neydi bunun adı? Kardeşinin adı neydi?
O da Ravza.
Pembelinin? Ravza. Vay çok havalı kıyafetin varmış Ravza. Bence bu Zara'dan almış bunu. L C Y kırk ikiden almamış.
Benim giydiğim kıyafet abi.
<laughs> Kıyafet mi değiştirdiniz?
Ee, yo hatırlıyor musun benim giydiğim kıyafet var ya?
Var mı?
Var.
Aa, dört iyi oldu ya. Tamam.
O ne?
Vay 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 vay, kıyafetlere bak, kıyafetlere. Ebrar çok korkunç görünüyorsun ama böyle. Nasıl oluyor da alan geliyor ya?
O nasıl oldu?
Bakayım. E şimdi ben kıyafetlere göre ayırt ediyordum sizi. İkiniz de aynı oldunuz. Nasıl bileceğim Ebrar hanginiz?
Benim.
Ebrar, o büyücü gibisin Ebrar. Çok korkunç görünüyorsun. Bakayım sana. Tövbe bismillah. Neredeymişiz? Poçinki, belalı yer. Allah'ım çok... Hah. Ravza geldi. İnelim mi Poçinki'ye, ne diyorsunuz? Başını salladı. Poçinki'ye dalıyoruz. Hadi Ziya gel. Poçinki. Yılanların, sinsilerin cirit attığı yer. Ve lootlanmış burası. Aa, bizimkilerle nasıl şimdi yapacağız biz bu işi? Kafamız karışırsa. Şöyle yapalım.
Bunlar da yan yana ya.
Ha, ileride adam var.
Düşman görüldü.
İleride adam var. Ziya.
O pembeli değil mi?
Yakınlar. Yakınlar bak. Arkamda. Ya bu. Bu bizim. Ha, bu tamam, bu botmuş ama bu bizimkileri bir bir paylaşsak iyi olur ya.
Araç, araç geldi.
Ya.
Atladı abi.
Gezmeyin, gezmeyin yakınımızda ya. O baygını bir öldürsene be Ziya.
Gel abi gel. Aynen ya. Ne demek abi çok iyi. Bu da A V M almış.
Oh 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 oh.
Ne?
Allah'ım ya, olaya bak. Düşmanla birlikte şey yapıyoruz. Dolaşıyoruz, loot yapıyoruz.
Bunu atarsın abi.
Tırırıt. Kızlar, hiç daha önce böyle bir şey bir tecrübe etmiş miydiniz?
Ne? Arkadaş olmayı.
Düşman, evet biz düşmanız şu an.
Olduk olduk.
Ha, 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 çatışma var. Oldunuz mu? Vay, siz tecrübelisiniz. Hmm. Ee, Ebrar. Şimdi biz az önce çok iyi yaptınız.
Evet.
Ee, biz onlara saldırdığımızda siz gerideydiniz. Bu iyiydi. Yakınımızda olursanız kafamız karışabilir.
Hı hı.
İstemeden size ateş edebiliriz.
Tamam. Biz saklandık.
Tamam. Çok iyi yaptınız. Neydi bu pembe pempişin adı?
Fazla.
Ravza'ydı, evet. Biri var. Ha yok, sizsiniz.
Tamam. Şimdi siz buralarda takılın, biz geliyoruz, tamam mı? Ölmezsek tabii. Vay. Ebrar indirdi vallahi. Dikkatim dağılıyor. Çok kötü. Ha, alan geliyor, gidelim. Bu işin sonunda biz karışık karıştırıp bunları vururuz gibime geliyor ama Ziya. Sona yaklaştıkça, alan daraldıkça gerilim artıyor. Bu arada kill sayımız çok düşük. E kızlar anlatın. Okuyorsunuz.
Bu ne lan?
Siz burada mı okuyorsunuz?
Siz okuyor musunuz? Sesiniz az geliyor.
Ha, evet.
Duyamıyorum sizi.
Ben ben okuyorum da birinci sınıfa gidiyorum daha.
Hiç gelmiyor ki abi size.
Sen ne okuyorsun?
Ben Anadolu'da, Anadolu Lisesi'ndeyim. Daha belli değil.
Vay.
Adam
Çok havalı. Hep Anadolu Lisesi'nde okumuş olmak isterdim. Hep ismi havalı gelir bana, biliyor musun?
evet.
Ziya sağda var.
Ne abi?
Var var. Tekneyle gidelim. Biz daha sağlam alalım işi. Ebrar.
Efendim
Vay.
<laughs>
YouTube kanalıma abone olur musunuz?
oluruz. Şey kanalı tekrar söylesin abi.
Ha, P U B G Kara Davut.
Hı?
Bu videoyu da yayınlayacağım. Sorun olur mu sizin için? Ha, uzaklaştım ya lan kızlardan.
Tamam oldu o
Yok be abi, olmaz, niye olsun?
Ebrar. Ebrar, Ebrar.
zaman.
Ee, bu videoyu yayınlayacağım. Sizin için sorun olur mu?
Tamam. Bir şey olmaz. Sorun değil.
Oo, siz ne tatlı kızlarsınız. Hadi bakalım, savaşıyoruz. Kardeşsiniz siz değil mi?
Yok kuzeniz.
Ha, kuzensiniz. Son yedi kişi. Ziya var ya. Yüreğim güm güm ediyor. Biz bu kızları en son yanlışlıkla vuracağız diye.
Vurmayız abi. Siz nasıl bilgisayardan oynuyorsunuz ya?
O da bilgisayar ben de.
Ha, seviyorsunuz siz demek.
Hı hı. Telefon zor geliyor bana.
Şimdi var ya, tepeden bizi gözüyorlarsa dört kişi birden geliyoruz yani. <laughs> Diyorlardır bunlar nasıl iş? Biz ikili girmiştik.
Ne oluyor ya?
Düşman görüldü.
Çok kritik bir tepe bu ya.
Militari doludur.
Militari doludur. Tepeler.
Militari doludur.
Drop da oraya inmiş. Ufaktan rushlayalım o zaman.
Şuraya, şuraya geç.
Tüh. Kötü oldu. Kötü bitirdik.